Şöyle bir şey yaşandı.
Bakarsın. Yarın sabah kahvaltı.
Ben yanlışlıkla e, kapatmışım.
Masal şarj aletini aldın mı?
Aldım.
Babanınki ne yapıyor orada?
Kullanmıştım. E, ve ya ne kapanmış part bir yazdım arkadaşlar, altına o şeye bakarsanız görürsünüz. Çok Allah'ım.
Sabah yersen yemek, o fırının içinde börek var, tamam mı?
Türkiye abrajyona papapıcı bici.
Ben söyleyeyim de.
Ben takayım. Aman. Amerika tak kelepçe. Amerika gömlek sizce. Çok iyi bir rap oldu. Ee, ben bunun hakkında açıklama yapmak istemem. Ay, o kadına ben hani sinir hastası oluyorum. Okula giderken böyle takmıyorum bu arada. Böyle takıyorum. Böyle şöyle takıyorum. Ama şimdi inek demeyin bana, atmayın. Ben inek değilim. Özellikle ineği ben. İnek zaten farklı bir anlam var ya, çalışkanlar deniyor. O yüzden çok fazla takmıyorum. Ya şu flaşı kapat ya. Kapatmıyor çünkü demek olmaz. Her şey bitermiş zamanla. Boynum neden böyle? Bir dakika. Bugün çok mu çanta taktım? Böyle takıyor. Böyle mi tak takayım çantayı, tövbe tövbe. İstemez gözyaşım. Çok sıcak abi. Sıcak sıcak. Neyse şimdi dışarı çıkınca lazım olacak. İstemem. Saçım bu arada bok gibi olabilir, gülmeyin. Ben onu gidince toplarım zaten. Şimdi toplasam mı? Yok ya. Şimdi annem gelir midir yetiştiremeyiz bana orada. Neyse. Şu anda ben dışarıda beklemeye karar verdim. Çünkü canım sıkılıyor. Neden canım sıkılıyor? O kadar da bir korkuyorum.
Korku da var üstümde yani. Yani biri apartmana girerse <laughs> onu satayım. Ay kedi zannettim. Kedi zannettim merdiveni. Aklım çıktı. Cidden şaka yapmıyorum. Çünkü bakın merdiven hani kedi gibi gözüküyor. Ona şu olarak çıt dese cidden korkarım. Çıt, çıt dese kalbim çıkar. Yani o kadar korkuyorum. E şimdi siz...
Oradan
Anne saçım güzel mi? Daha gelmişler mi onlar?
Yok gelecekler herhalde. Bilmiyorum, gidince göreceğiz.
He tamam. Saçımı topladım arkadaşlar. Ben böyle topuz topluyorum yani. Bak yazın topuz, kışın da topuz. Nasıl?
Her şeyini almış, almadım.
Kışın e, sırt, sırtım üşümez mi? Oha. Lazım değil.
Dikkat et sen düşmezsin de.
Evet, tablet düşerse anne beni hiç tınlamaz çünkü.
Ya da güzel gider. Ay babamda.
Anne şunu dokunmayın, çok fenayım. Bir kuş dönemiş bin. Benim annem gerizekalı. Tabii anneme gerizekalı. Tablet düşer diye çok korkuyorum ama koyacağım. Mecburen. Buraya koy, değil yere koyayım. Kombini çal. Bir çalarlar diye çok korkuyorum bu arada. Böyle bir kombin. <laughs> Çantamda böyle. Terliklerim böyle. Hayır ya. Değişiklik olsun işte. Valla ben insanı çok seviyorum. Misafir, misafir evimde her gün gelsin isterim. Misafir çünkü eve hani zihnini açar. Öyle bir şey duymuştum. Misafirlerin gelmesini, misafirle gitmeyi çok seviyorum. Bunu annem hiç sevmiyor. Oynamayı çok seviyorum mesela düğünlerde. Annem hiç sevmiyor. <laughs> Yani annem Aslan Burcu, ben Balık Burcu'yum. Bu kadar fark. Çünkü annem sıcak burcu, burçlara mıydı? Doğa burcu muydu? Ben balık, balık, bu balık, balık su burcu grubundayım. Annem Doğa burcu grubunda. Öyle bir şeydi ya. Bilmiyorum. Vahşi miydi neydi, öyle bir şeydi. Hava çok serin. Geceleri aslında böyle olmaması gerekiyordu. Ama havanın bu kadar serin olduğu neden, hani yaz ayında Ağustos'tayız ve geçenlerde de yağmur yağdı zaten.
Gelmemiş acaba?
<laughs> Bilmiyorum ki. Bu külüs, külüstür mü yoksa? Bence gelmişler.
Biri bıraktı gitti.
Öyle bir şeydi.
Bak şuna bak bak.
Kız kıza gece. Ben maskeli aldım. Maske de yaparız.
Ya Allah'ım ya.
<laughs> Tamam.
Bak şimdi bunları duydun mu? Bak cin cins hareketler yap, beni bağırtmıyorsun.
Tamam. Gelin.
Yapma dediğimde yapmıyorsun.
Tamam. Anne arkandan yüzümü göstereceğim. Merhaba. Dön herkese hadi. Hayır. Anne hadi dön ya göster.
Ya hadi işim var ya.
Anne çok çirkin oldu.
Benim de çok kötü oldu.
Evet. Çok kilo oldu.
Ama çalışınca zayıflamışsın.
<laughs> Girince söylerim ben.
Zayıflamam mı masa? Ben çalışınca zayıflıyorum hep, farkında mısın?
Gelmemiş. Anne terliklerim dışarıda kalsa olur mu?
Kalsın be, kimse almaz senin üstündeki terliklerini.
Dur dur. Gelmiş şimdi ilk konuşalım. Geldik. Gelen Z. Gelen Z.
Düzgün konuş ama. Düzgün Gene geldik. İnsan gibi konuş. Bak ne
Şimdi ben saçımı toplayacağım. Bir dakika canlarım. Hı. Evet. Ay. Canım. Şimdi saçımı toplayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Benim en korktuğum şeyler bu arada bunlar. Benim saçım kabalık. Ay bismillah. Saçımı hep salmak istiyorum. Salmak istemem bu arada yalan. Yalan bir gidenzi. Gidenzi. Arkadaşlar gidenzi ne demek? Yorumlara yazar mısınız? Küfürse bir daha söyleyeyim. Ama bak doğru yazın. Doğru yazın. Şimdi siz gidersiniz yanlışını yazarsınız. Oh be. Ay yemin ederim dünya varmış. Dünya varmış yani. Size bu arada ben neden böyle bakıyorum? Tövbe tövbe.
O kadar sıcak ki. O kadar sıcak ki birazdan öleceğim sıcaklıkta. Çünkü hava çok sıcak. Anlayabiliyor musun beni? Bence anlayabiliyorsunuz. Matroş. Gazibadi. Bir dakika. Saçımın yarısı arkada. Siz şu anda görmüyorsunuz. Ve benim en sinir olduğum şey saçımın yarısını arkada mıydı bilmiyorum ama baktığımda arkada gözüküyordu. Yani saç gözüküyordu. Bilmiyorum, tel de olabilir yani yanlış da görmüş olabilirim. Ha, ben bunu önüme alacağım. Arkadaşlar bir dakika. Abi çok sıcak. Toplamama rağmen sıcak. Hadi gülüm yandan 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 biz korkmayız. Ondan bundan biz korkmayız. Ondan bundan biz kork. O kadar rahatladım ki. <laughs> Neyse. Kardeşler, bizim de abimi, Abiziko'nun odasına gideceğiz. Abiziko ne ya? Yeni bir şey buldum. Göremiyorum. Söylemeye bir şey işte. Aman ne yapacaksınız sen? Hayatımda gördüğüm en sıcaklardan bir tanesi olabilir bu arada bu. Az önce serindi. Biziko. Bir dakika canlarım. Derler ki reklam reklam yap. Ya da hesap aç, sosyal mesaj yaz. Şu kılıfımı yapıp takacağım. Tablet, tableti şarja takacağım. Tableti hep. Neyse orayı söylemeyeyim arkadaşlar. Küçük sen. Bak. Dördüncü katta olmama rağmen korkma peki benim. Bu kat beş katta, biz dördüncü kattayız. Ay biz de anneannemler. Anneannem burada. Ay ben bak kafa gitti abi. Bu kılıfı kılıfın üstüne takma benim biziko peki. Biziko. Bizikolar Miami'deyiz.
Ay bir dakika. Ben taktım mı bunu kız? Heh, takmışım. Da kız korkuttun beni. Çok mu tepeden topladım lan ben? Bir dakika canım. Power bank mi şarj aleti mi ne deniyormuş ona? Onu alacağım şimdi. Bir de şey alacağım. Bir dakika. Matruş. Şunu alacağım. Geldiler mi?
Evet, gelecekler.
Anne ben deneyeyim mi?
Hayır. Hayır ya, geleceğiz zaten şurayı. Buraya gel. Güzel güzel otur. Hoş geldiniz de o tableti de bırak.
Videoda, videoda olsan olur mu? Geldiklerinde kapatırım.
İnsanlar geldiklerinde o tableti bırakıyorsun. İlk önce hoş geldiniz diyorsun, tamam mı?
Tamam.
Öyle şımarmak yok, tamam mı? Güzel güzel.
Hı.
Benim hiçbir zaman bir işim olmadı abi. Ben on yedi yaşından beri hırsızlıkla geçindim.
Hele hele ahlala.
Bize gelmedi, gelmediler. Yarın teyzen dört on iki işe gidecek, tamam mı? Tamam mı?
Dört, on iki tamam. Hadi gülüm yandan yan.
Böyle videoları falan göstermesin.
Tamam. Kısaları.
Hı? Kısaları da gösterme.
Ben içeride video çekerim, tamam mı? Abinin odasında otururum ben.
Abin uyuyor.
Abin geldi mi?
Gelmiş uyuyor.
Ben sizi kapatacağım açacağım, tamam mı? Şarjım kaç? on iki.
Tak, telefonumu vermem söyleyeyim. Git tak şimdi.
Ben kendi şarj aletimi aldım.
Evet. Tamam.
Teyzeminkini takacağım.
Git tak.
Ben yapmıyorum.
Kulaklığımı alacaktım ve şarjı yok. Şarjı yok.
Aldattın mı?
Aslında ben geçen takmıştım, şarjını takacağım dedim.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Tamam dedim.
Arkadaşlar tabii ki de bir aldatma konusu bu.
E, Çerkezköy'e gitmiştik. Tamam. on altı Ağustos'ta Kent Park vlog geliyor bu arada.
Yani aldatmama yorumlarda çok yani böyle bir şey olsa zaten bu gün yüzüne çıkar.
on yedi Ağustos on sekiz Ağustos arası Kent Park vlog geliyor.
Yani böyle bir sorun çok saçma.
E, takacağım dedim şarja.
Yani böyle böyle bir gerçekten bir şey yapsa viral olur ama herhangi bir şey görmediğimiz için beni suçlamaya devam ediyorsun.
E, Çerkezköy Tepe'ye gittiğimizde Tepe piknik alanına çak, takacaktım ve e, takamadım.
Ee, eşim haklı, doğrudur ama herhangi bir suçlamıyorum.
Geldiğimde de o yüzden kaldı.
Tabii ki onun gözünden bakınca olaylar kesinlikle benim yanıma kötü geliyor. Ama ben ona açıklama yaptığımda o gene de kadın olarak hakkını savunmaya çalışıyor.
E, şimdi geldik. Takamadım.
Bir şey demiyorum.
O yüzden alamadım yani.
O sonuç olarak haklı bu davada. Ama ne olursa olsun benim eşim çocuğumun annesi.
Hoş geldiniz. Öp onları, kapat onu.
Özel hayatımızı tabii ki de sosyal medyada paylaşmak güzel bir şey değil.
Tamam bakacağım arkadaşlar, görüşürüz.
Hiç sevmiyorum.
Gelmediler ki. Heh, geldiler.
Evet, tamam.
Görüşürüz. Arkadaşlar geldiler. Şimdi e, ben kapatacağım. Sabah açarım herhalde diye düşünüyorum. <laughs> Part üç falan, part üç falan olur yani. Part birden hemen bu videoya gelin bu arada. Hadi görüşürüz.